Arkadaşlar merhaba. Durduk yere kaşındık.
<laughs> Evet.
Rahat durmadık. Gerçi niye rahat durmuyoruz onu da bilmiyorum.
Siz dürtüyorsunuz.
Harun öyle aramızda muhabbet ederken kupasını sordum.
Aynen.
Dedi ki 4963. Dedim ki sen bu sezon dedim 5000'e çıkamazsın. Dedi ki çıkarım. Dedim çıkamazsın. Dedi ki çıkarım.
Dedim. Ve çıkarım.
Dedim var mısın iddiasına? Dedim gel. Varım dedi gel. Dedim tamam lan dedim o zaman her şeyi videoya alıyoruz.
Tamam.
Okey mi? Okey dedi.
Okey.
Dedim ceza ne olacak?
İddiaya attı. İddiaya attı bu arada.
He, ceza ne olacak dedi. Dün bir tane yorum okumuştu.
Aynen.
O yorumda da neydi? Şu anda görüyorsunuz da.
Smoothie challenge tarzında bir şey demiş. Normalde biz bunu ayrı video yapacaktık ama Erkan abi rahat duramadı. Çabuk böyle ben bunu içeyim diye. Şu an kıvranıyor. Yani o pis karışım içecek. İçerisinde böyle Oreo'su var, hardalı var.
Oreo'sundan, hardalından her şey var.
Böyle tatlı, eşki bir sürü şeyler var. Onları dedi ki karıştırıp içeceğiz, yiyeceğiz. Artık nasıl yapılırsa o şekilde.
Kim kaybederse ama.
Aynen, kim kaybederse. 2 maç atacağım arkadaşlar. 2 maçta 3'te 2 falan değil. 2'de 2 yapmaya çalışacağım. 2'de 2 yaptık. 5000 kupa. Erkan abi burada afiyetle onu içecek. Yok 2'de 2 yapamaz isem eğer ben burada bağıra çağıra içeceğim onu. <laughs>
<laughs> Şöyle bir avantajım var benim. 4963 kupa olduğundan dolayı garanti 2 maç kazanması lazım. Yani kayıp yok.
Aynen. Kayıpsız.
Beraberlik yok.
Aynen.
Kesinlikle kazanması gerekiyor.
Aynen.
Bana kalırsa kaybedecek ve o <laughs> onu yiyecek içecek onu oradan.
Beraberlik falan. Ama çok stresli be abi. Düşünsene harbiden böyle kanser bir destek, kanser bir destek gelirse var ya çok savunma.
İyi iyi. Akşam yemeğin çıktı kanka. <laughs> Akşam yemeğin çıktı. Ama bizim eksiklerimiz var.
Aynen. Bunları almamız lazım.
Hemen onları alalım.
Yeah. Evet arkadaşlar, maçlara gideceğiz şimdi, alışverişimizi yaptık. Bakalım maçlardan sonra birisi o kötü karışım içecek.
Sen içeceksin.
Birisi içecek. Ben içmeyeceğim.
Sen içeceksin onu.
Birisi içecek, ben değil.
Hadi hadi iyisin.
Bakacağız.
Akşam yemeğini çıkarttın yine.
Aa, goblin fıçısı.
Hadi iyisin.
Bu efsane sandık olsun, bir sandık daha gelecek. Klan sandığını açıyorum.
Aç kanka. Bu da eşantiyon olsun o zaman.
Bas gelsin.
Kanka o zaman efsanevi seyret. Al da git hadi efsanevi.
Aha, alev topu. Yok gelmez. İyi efsane. Oo, balı.
Oo, 3 tane çıkarttık.
Adam. Gidiyorum. Arkadaşlar bir tane maç kaybedersem GG's.
Hadi bakayım. Allah o günleri göstere bize. Hadi bakayım.
Buradan tahrik edebilir miyim böyle hareketlerle falan?
Yok yok yok.
<laughs> Böyle şeyler yapabilir miyim böyle? Dürtebilir miyim?
Çok heyecanlıyım.
Hadi Çinli, sana güveniyorum.
Abi var ya hani.
Havancı mısın lan? Havancı ol reis. İhtimal dahilinde. Beraberliği de kabul ediyorum ben kanka. Valla berabere kalırsam ya da yenilirsem ikinci maçı da yenmeye hiç oynamaya bile gerek yok.
Daraldım.
Biliyorsun değil mi?
Aynen aynen biliyorum. Tabii canım, gerek yok.
Oha, okçuya bak baba, okçuya bak, okçuya bak. Reis reis. Reis reis. Hadi yapıştır bir şeyi. Kasırgayı. Bak kasırga deyince durdu ya.
Kasırgası var ya, kasırgası var.
Lan keşke demeseydim de roketi de atsaydım ya. Tüh. Şeye bak, şövalyeye bak, Fizan'dan geri döndü, <laughs> görüyor musun biniciye vurup.
Ne yapacağız buna ya?
Adamdır. Aha da geliyor. Oğlum lan ne yapıyorsun? Çarpma. Çarpma.
Yanlış yere attı ki.
Kuleyi değiştirmek için yaptı da. Ama vurdu bence ki yine oraya.
<clears throat>
Bir de patla reis oradan.
Peki Dibana soldan kim vurdu?
Ya keko musun abi ya? Sen zaten sola hasar vermişsin, daha ne sağa gidiyorsun ki?
Ama bu adam çok sıkıntı ya.
O balonu var ya, o balonu.
İyi iş yapacak.
Kuleye vardığını görmek istiyorum. Bir de reisin dondurması varsa.
Abi ben çok heyecanlıyım ya.
<laughs>
İsmi uzun. Çarpmayı falan yapmasam alıyor daha kule, söyleyeyim.
Şey, senin kule balonu kilitlenmişti kanka. Onun yerini değiştirmeye çalışıyordu o. Vur madenci, vur. Vur.
Vursun ki.
Vur. Oh. Çek ortaya, çek ortaya.
Çekme kanka, çekme çekme çekme. Oğlum bir tane vursaydık.
<clears throat> Soldan. Bak, bunu değerlendir. Heh.
Oğlum! Dararam dararam.
Yapma be abi be. Hepsini bir arada gönderilir mi ya?
Abi fail attım.
Vur okçu. Vur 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 vur.
Vurma lan!
Oh, içimin yağları eridi vallahi. Aslan parçası, non stop durma. Non stop hadi. Kanka sen niye bir sağdan bir soldan geliyorsun? Oğlum kuleyi kaybettin ya. Abi köre denk geldik, iyi mi ya?
Erik dalı gevrektir. Erik dalı.
Al. <laughs>
Adam kolsuz bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Niye tek taraflı adapte olmadı ki?
Kaydı durdurdun. Geri başladı. Aha görevler ne oldu? Ödül al. Kral.
Yeneceğiz.
Dur lan, kayıtta bir sıkıntı yok değil mi? Yok tamam.
Yok yok.
Vallahi arkadaşlar bakın. Baba gibi kar seviyesi vardı. Bu adam var ya, bir şey diyeyim mi sana? Hiçbir şey yapmayıp madencinin üstünde oynasa
Keko işte.
me yapıyordum.
Keko işte.
Evet. Bir maç, bir maç, bir maç. Smoothie içeceksin. Lan gitti sandım. Ben geldim. Ulan kalbim nasıl atıyor ya?
<laughs> Şş, sakin ol.
Baksana abi nasıl atıyor.
<laughs> Sakin ol. Reis. Binicili cicili binicicili. Fail.
Yanlış mı çektim? Yo doğru doğru.
Fail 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 fail.
Hayır dön adam.
Bir tane daha vurdu ama oraya kanka.
İki tane vurdu oraya pislik ya.
İki tane vurdu.
Görmedim sanma.
Kanka dev iskelet.
Aha hatırlıyor musun? Bugün dedim abi sana 3500 civarında falan bu destede bu karttan çok kullanılıyor diye.
Dev iskelet ne alaka abi? Ya biraz tutarlı kartlı tutarlı destenen insanlar niye gelmedi hep ya? Lan hep fail adamlar geldi sana da ha. Neyse oradan
Abi kayıt gidecek.
çöp oldu.
Evet arkadaşlar, ciddi bir maçın ortasında kaydımız gitti. Fakat şu an iyiyiz diyorum.
Allah da benden yana.
İyiyiz demek istiyorum. Vallahi onu atmayacaktım ama. Hacı abi.
Oğlum çarpma niye almadın da gittin to şey aldın. Aha fail.
Abi fail attım ya. Abi fail attım ya.
Oley! Hey!
Ulan fail attım ya.
<laughs> Kanka başka bir şeyin yok mu? Madenciye atsana reis. Allah'ını seviyorsan vur bir tane oraya. Adam. Vurma. Abi gene gitti vurdu o binici oraya.
<clears throat> Ulan unuttum ya. Abi hayır. Abi hayır ya.
Oley be!
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the To feed himself and family. By any means, your enemies, my enemy.
Dikkatimi dağıttı. Bakın yemin ediyorum sana bütün dikkatimi kayıt dağıttı. Kayıtın kopması ya.
Bir ağlama sesi mi geliyor?
Yok abi ne ağlaması, bu salağa yenilmeyeyim mi yoksa ya? Ciddi diyorum var ya.
<laughs> Smoothie challenge.
Vallahi var ya.
İğrenç tatlarla.
Komik ya.
İçerisine ekstradan şeyler de katabilirim.
Vallahi kıracağım bu kayıt kartını var ya videodan sonra.
<laughs> Peçete olabilir. Ne bileyim bardak olabilir.
Ya bak içerim içmeme değil de hani şu maçı kaybettim var ya, ona çok sinir oluyorum ya.
<laughs> İçeceksin zaten.
Hani saçma bir şekilde kaybettim arkadaşlar.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
O yüzden yani. Neyse.
<laughs> Burada Ela abi bile karıştı, gördüm ben onu.
Aynen öyle. Hem buradan ses ayarlamaya çalıştım, hem maç yapmaya çalıştım. Demedi ki bırak ben yapayım.
Ya ne yapacağım, bana ne?
Hepsini bana yaptırdı.
<laughs> Bana ne?
Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok.
<laughs>
Biz içeceğiz artık. Ama dediğim gibi yani. Neyse. Gördünüz siz her şeyi. De dev iskelet nedir abi ya? Ama bu dev iskelet hiçbir işe yaramadı. Hani deste hani ciddi diyorum hani rokette kaç maç kaç şey vardı sonunda maçın? Canı vardı kulenin.
800 küsürdü galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Roketi fail atmasam olur muydu acaba? Bilmiyorum ki.
Tamam hadi bırak bırak.
Tamam. Ben burayı kesemem.
Gel daha onu razı.
Bir tek maçın sonuna bakacağım ya. Hadi çek o zaman. Vallahi hardal yalnız bu.
<laughs>
Bir kayda 80'lik olduk.
İyi, sese bak. <laughs> Ver bakayım. Benim en sevdiğim şey burada arkadaşlar. Siz görmediniz onu gerçi ama.
Hayda.
Oh.
Tamam yeter yeter.
Oh. Başka cips demiş arkadaşlar.
Cheetos var. Cheetos demiş, biz gittik bunu aldık yani.
Sos var. Harun'un masasından peçete.
Hayda.
<laughs> Bunu bir moda haline getirdim ha.
Bu tadımlık arkadaşlar, doyumluk değil bu. <laughs> Peçeteli oldu ama.
Yok yok.
<laughs> Vay.
Oğlum babam da mı smoothie challenge yedi be?
Best vallahi var ya.
<laughs> Vallahi billahi.
Adam profesyonel ya.
Tamam, gene Harun'un masasından bir tane peçete.
Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi bu biraz sert kanka ama. Yo.
Küt küt gitti. <laughs> Ben burada kurbanlık koyun gibi bekliyorum.
Vallahi bildiğin gitti. <laughs> Aslında bunlar böyle blenderla yapılır ama.
Aynen yapılır. Bizde blender yok. Düşük bütçeli smoothie challenge. <laughs> Sulandırın zaten, karıştırırız hepsini, tamam.
Bir adet soğan.
Soğan.
Tamam. Bunlardan 2-3 kaşık yiyecek arkadaşlar.
Üf.
Bunun içerisinden böyle karıştıracağız.
3 mü?
3 kaşık. Allah'ın hakkı 3'tür.
Of.
Dolu dolu 3 kaşık.
La tüm attın resmen soğanları. <laughs> Aa, hepsi arkadaşlar. Hepsinin sebebi şu.
Ama güzel gözüküyor ha şu anda.
Şu kayıt kartı var ya, şu lanet kayıt kartı var ya, hepsinin sebebi şu. Yemin ediyorum.
Şu anda güzel gözüküyor.
Var ya keşke. <clears throat> O anları da koyabilirim aslında ha.
Şimdi en sevdiğim.
Kayıt kartının o benim iki anda başlattığım anı.
Yok yok. Şimdi <laughs> üç kağıtla ağlamaya gerek yok.
Yo yo hayır koyacağım ha, görsün.
Yiyeceksin bunu.
İzleyenler görsün bunu.
Yaklaştır kanka. <laughs> En sevdiğim Smoothie Challenge'ı Smoothie Challenge yapan daimi üyelerden bir tanesi.
Üçkağıtçılık falan değil. Abi çiğ yumurta ya.
Olmazsa olmaz yumurta.
Vallahi çiğ yumurta ya.
Bak bak.
Üf.
Oh! Getir kilo domates kralım üzerinde bir melemen yapalım bunun.
Abi ne kadar iğrenç oldu ya.
Şimdi
Hani nimete iğrenç denmez ama arkadaşlar bu yapılan şey
sonda Lipton
Ice tea.
Ice tea, şeftali.
Şeftali. Bu arada hepsinin markasını gösterdik tabi, bu hani reklam falan değil. Baya, zaten böyle reklam verilir mi? Böyle iğrenç bir şeyin içine insanlar niye ürünü koymak istesin ki? <laughs>
Tuz koyayım mı kanka? <laughs>
Ay, rengine bak. Allah'ım tiksiniyorum. <laughs> Ay, abi bu nasıl bir kıvam ya?
Yaklaş yaklaş.
Oo.
Oo, şunu yemediğime o kadar memnunum, o kadar memnunum ki anlatamam yani.
<laughs> Bir de
Oo. <laughs>
acaba beğenebilir miyim tadını ya? Düşünsenize yiyorum ve hoşuma gidiyor falan. Bu kadar midesi olamam ya. Ya yapma öyle bak. <laughs> Çok midem bulandı ya. İyi.
Top sende kanka. <laughs> Kadrajdan çıkıyorum ben.
Abi kalkınca çok iğrenç bir koku geldi be.
Kadrajdan çıkıyorum ben.
Üf. Abi kokusu harbi kötü be. Üf.
Biraz da bana ayır ya.
Kanka istediğin kadar ye. Lan yiyelim gitmiyor ya. Ay yumurtayı gördüm. <laughs> Yumurta sallanıyor.
<laughs> Yumurta be akı mı?
<laughs> Evet. Yok be şey. Oreo'dan alayım da belki ağzımın tadını değiştirir. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir. <laughs> Çok güzel bir tat.
Abi çok kötü. Gerçekten çok kötü. <coughs> Abi berbat bir şey bu ya. Harbi diyorum çok kötü be.
Ye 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 ye.
Kamera bak. <laughs> Ye ye ye. Ama orada akanı görüyor musun kanka?
Abi.
<laughs> Oradan sarı bir şey ak.
Of, yarasın yarasın.
<laughs>
<clears throat>
Gözleri yaşardı.
Neye benziyor tadı?
Abi. Lan soğan geldi boğazıma.
Gözleri.
<clears throat>
Her şey tamam da soğan ne lan?
Abi hepsinden var ya.
Semih.
Valla var ya lan bir şey tadını bastır diye düşündüm de hiçbir şey tadını bastırmam.
<laughs>
Abi berbat ya. Ciddi diyorum çok mide bulandırıcı. Bak benim izlerken böyle diyordum lan bunlarda ne var nasıl yiyorlar falan diye de.
Çitos biraz ağır geliyor kokusu.
Abi yok yok hiçbir şey.
Oo.
Oo!
<laughs> O sahneyi gördüm. Çok yakın gördüm o sahneyi vallahi billahi. <laughs>
Abi çok iğrenç duruyor ya gerçekten.
O sahneyi çok yakın gördüm. Adam var ya yedi helal olsun ya. Vallahi billahi yedi helal olsun.
Aa, yuttum. Ey, Abi ya git git Allah'ına gidelim.
Şöyle dik kanka onu. <laughs> Ben gene insaflı davrandım.
Bak ağzınıza böyle var ya bir şey hani geliyor böyle, tamam mı?
Bir tane yumurta kırdım.
Yani gitmiyor ya, bak ben bunu anlamazdım. Ciddi diyorum bak, kötü bir şey yiyen insanlarda bu olurdu ve anlamazdım. Lan ne sanırım ağzına at gitsin yuvarlasın ama yani böyle şurada kalıyor, ön tarafta kalıyor, gitmiyor. Cidden yani evde denemeyin. Yani deneyeniniz varsa Allah yardım etsin.
<laughs>
Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Berbat bir şey, gerçekten berbat bir şey.
İzleyiciler için Erkan abi de bir kaşık atacak.
Yok yok. Yok abi niye atayım, ben yendim.
<laughs>
Dinleme bakalım.
Atacak atacak.
Yok yok. Hiç ortaya öyle kara top atma böyle
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben
Erkan, Erkan, Erkan.
ortaya. Yok yok.
şahsen dünyadaki hiçbir insanın böyle bir kötülüğe maruz kalmasını istemem. Ciddi diyorum, çok kötü arkadaşlar. Harbiden çok mide bulandırıcı.
Kazandım.
Kesinlikle çiğ soğan yemeyin. Valla var ya, özel şey çiğ soğan ve yumurta.
Dünkü videonun öcünü çıkarttım.
Abi çok ağzımda leş gibi bir tat kaldı ya.
<laughs> Bunu saklayalım kanka.
Sakla sakla tabi, lazım olur.
<laughs> Yerdin sen bunu gene sevdin zaten.
Abi var, çok midem bulandı diye.
Yedin. O kadar yedin yani.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Böyle bu tarz farklı fikirleriniz varsa benim yenebileceğim ağırlıklı olsun. Yorum olarak yazmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse de beğenirseniz arkadaşlar memnun oluruz.
Like atın kanka.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı abi? Ne kadar mutlu Allah'ım var ya, şuna bak ya.
<laughs> Bugün var ya evet çok çok rahat uyuyacağım bugün.
Yemin ediyorum <laughs> bu kadar.
Dün uyuyamadım, bugün çok rahat uyuyacağım.
Harbiden var ya. <laughs> Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok bakın, hepinize iyi günler ve bay bay.
Bay bay.